Münacatı Mısır'da eski Şeyhülislam'ımız Mustafa Sabri Efendi'ye takdim etmiş. Ve Mustafa Sabri Efendi okumuş ve kendisine okutmuş. Demiş bu münacat Bediüzzaman'a mahsustur.
Aleyhisselam.
Bu münacat Bediüzzaman'a mahsustur diye bu ifadenin bir tarafında bir yanlışlık olmuş. Ben tekrar Ahmet Ramazan'dan sordum. Başkası bunu rivayet etmiş dediler. Tekrar kendisi dedi, hatta dedi o zaman İskenderiye'deydi. İskenderiye'deki evine gittim. Evinde misafirlere yardım edecek, bakacak kimsesi yokturdu. İçeriden bizzat kahveyi kendisi getirdi bana dedi. Ben Risale-i Nur talebesi olduğumu şey yapınca ve başta beni kucakladı. Tekrar hürmetle selamladı dedi. Şimdi Mustafa Sabri Efendi'ye Arap aleminde gök kubbenin altında tek adam diyorlardı. Mustafa Sabri Efendi'ye. Onun bazı özel meseleleri, buluşları vardır. Mevkiful ilmi vel akli vel alemi min Rabbil alemin ve seyyidil mürselin min Rabbil alemin diye 4 ciltlik eseri vardır. Ve dünyadaki çok büyük münkir felsefecilere burada çok güzel şey veriyor. Kendi eski kelam usulüyle onlara tevhidi ispat ediyor. Fakat şimdi zannediyorum Vahdettin abi de beraber vardı. Bağdatlı Muhsin Abdülhamid'i beraber dinlemiştik. Ankara'daki sempozyumunda. O, ben 33 senelik müfessirim diyordu. Bediüzzaman küçük meselelerle meşgul olmamış. Dünyanın çok büyük meseleleriyle meşgul olmuş. Mesela Risale-i Nur. Risale-i Nur gibi bir külliyata bu zamanda çok büyük ihtiyaç duyulmuştu. Eski ilmi kelam yeni meselelere cevap vermekte kafi gelmez olmuştu. Ama Bediüzzaman bu zamanın eksikliğini, bu zamanı iyice incelemiş ve anlamış. Bu zamanın ihtiyacına göre Risale-i Nur gibi bir külliyatı ortaya koymuş. Risale-i Nur işte şimdi beklenilen ve istenilen bir ilmi kelam olarak ortaya çıkmış, elimizdedir diyordu. Biz de bundan istifade ettik. Bundan sonra kıyamete kadar
Devam, devam.
Din aleyhinde herhangi bir itirazlar çıksa onları cevaplandıracak, reddedecek delillerle donatılmış böyle bir külli, emsalsız bir eser diyordu Risale-i Nur'a. Şimdi buradan Mustafa Sabri Efendi'nin asrın gök kubbenin altında tek adam olduğunu başka Risale-i Nur'la o olmadığı, belki Risale-i Nur Bediüzzaman olduğunu. Çünkü bütün ilim adamları bugün dünyada Risale-i Nur'u okuyanlar, Risale-i Nur'un böyle her yönden ilmi kelamın görevini yaptığını ve kat kat da arttığını ortaya koyuyorlar.
Maşallah.
Ama Mustafa Sabri Efendi'nin ilmi kelamında ve o bazı meselelerde yeni şeyler bulması bunun karşısında az noksan kalıyor. Elhamdülillah şimdi biz bunlardan elimizde Allah'ın ihsanı nimeti olan Risale-i Nur külliyatının kıymetini son derece takdir edip buna bütün kuvvetimizle dört elle sarılmamız lazım. Bundan gece gündüz usanmamalıyız. Asrın ihtiyacı, derdi, hastalığı, reçetesi budur elhamdülillah. Böyle bir eser biz az çok Arapça okuduk. Her yerde, her konuda Risale-i Nur'a muhtaç oluyoruz. İhtiyaçlarımızı oradan alıyoruz elhamdülillah.
Biraz daha ne var yok Allah daha.
Elhamdülillah. <laughs> Ben çok az konuşurum, çok şey bilmem abi.
Hatay'daki hizmetlerden biraz hocam. Orada da var mı dershane?
Elhamdülillah var, her yerde gelişmeler, hizmetler var. Biz hep beraberiz. Bütün cemaatlerle beraberiz elhamdülillah. Hizmette onlarla beraberiz. Kırıkhan'da özellikle şimdi bizim eskiden beri 40 seneye yaklaşıyor. Ben Kırıkhan'a geldikten sonra Kur'an kursunu biraz düzene soktuk. Kur'an kursu Diyanete bağlı resmidir. Fakat biz onu elhamdülillah o resmiliğini üzerimize bir şemsiye yaparak içinde ortaokula giden, liseye giden, hatta üniversitelerin bölümleri var. O bölümlere giden talebelerden talebelerimiz var. Kur'an kursunda şimdi 150'den fazla talebemiz var.
Maşallah.
Hem yüzünden okuyanlar, hem de hafızlık yapanlar, hem de diğer okullara giden talebeler.
Yani birçok liseler var. Hepsine gitmeyen talebemiz yoktur.
Maşallah.
Az çok hepsine gidenlerimiz var. İşte üniversite bölümüne gidenler de vardır. Kursun dışında 7 tane dershanemiz var.
Maşallah.
Elhamdülillah bunlarda da işte Risale-i Nur usulüyle dershanelerdeki usul takip ediliyor. Böyle hizmetlerimiz devam ediyor elhamdülillah. Bunları da tabii bütün cemaatin, başta abilerimizin duaları, bereketleri, hürmetine Cenab-ı Hakk'ın lütfu ve ihsanıyla devam ettiğini kabulleniyoruz elhamdülillah. Bunun devam etmesini duaların bilhassa yani ismen de oranın tabii elhamdülillah. Şimdi de bir Kur'an kursu yaptırıyoruz yeniden. 7 katlı olacak inşallah. 4 katı hemen iskeleti bitmek üzeredir. Belki şu haftanın içinde biz geldikten sonra o betonu atıldı herhalde. İnşallah daha iyi bir şeye, düzene gireceğiz inşallah.
İnşallah.
Hep dualarınızı bekliyoruz. Selamları var bütün kardeşlerimizin, talebelerin. Hepsi de dua istiyorlar.
Aleykümselam.
Allah razı olsun.
Niyazi hocam abi bir temelini bahsetsin mi?
Nasıl boş ver.
Dün zaten hem